Evet, bugün koronavirüsüyle ilgili öğrencilerimiz sizlere bilgilendirme yapacaklar. Çınar.
Ee, korkuluklara dokunmamalıyız herkes dokunduğu için.
Evet.
Elimize hapşurursak biriyle el sıkıştığımızda ona da koronavirüs geçebilir.
Evet. Deniz pankart yapmış.
Pankartta yazıyor hepsi.
Ne yapabiliriz?
Maske takarak.
Korunabiliriz.
Evet.
Evet. Ecrin.
Hap, hapşırırken dirseğimizi koyabiliriz.
Hapşururken dirseğimizi kullanmamız gerekiyor.
Kalabalık alanlardan uzaklaşmamız gerekiyor. Yoksa bize de bulaşabilir.
Kalabalık. Aynen. Kalabalık alanları.
Kalabalık yerlerde maske takmalıyız.
Evet.
Su ve kolonya yanımızda getirmeliyiz.
Kolonya için.
Kolonyayı bir yerden ya da bir otobüsten çıkarken elimize sürmeliyiz.
Evet. Yusuf.
Bak, virüsler gözümüzden, burnumuzdan ve ağzımızdan girebilir.
Bulaşabilir. Bulaşma yolu üç türlü o zaman.
E, merdiven, merdivenlerden inerken oradan tutunmamalıyız, tutunmamalıyız çünkü elimize mikrop bulaşabilir. O mikroplar da ağzımıza götürürse e, böyle içimiz mide, mide bulantısı olur.
Evet.
Kapıların koluna dokunurken ilk önce ya peçeteyle dokunmalıyız ya da eli, elimizi yıkayıp öyle dokunmalıyız.
Dokunduktan sonra ellerimizi dezenfekte etmeliyiz ya da ıslak mendille, kolonyayla, değil mi?
Evet.
Birilerinin öksürdüğü yere elimizi sürmemeliyiz.
Evet.
Oyun oynarken arkadaşlarımızla paslaşmamalıyız.
Evet.
Biriyle selamlaşmamalıyız çünkü koronavirüs geçebilir.
Selamlaşmalıyız ama şey olarak mesela
El, ellerimizi değdirmeden böyle böyle yapabiliriz.
evet ya da
Ya da koronavirüs diyebiliriz.
evet.
Ellerimizi su, su ve sabunla yirmi dakika yıkamalıyız.
yirmi dakika mı yirmi saniye mi?
Ay yirmi saniye.
Nasıl yıkayacağız ellerimizi?
İlk önce sabunu alıyoruz.
Göster bir. Ha?
Biraz su alıp ilk önce şu e, parmak aralarımıza böyle yapmamız gerekiyor.
Parmak.
Tırnak uçlarına filan şöyle yapmamız gerekiyor. Sonra bilek kısımlarımızı şöyle e, sabunla e, şey yapmalıyız.
Evet. Teşekkür ederim. O zaman koronavirüsüz bir Türkiye istiyoruz. Hatta koronavirüsün olmadığı bir dünya istiyoruz, değil mi?